Karşınızdayım arkadaşlar. Yani önceki videolarımdan birinde Brookhaven Gizli Yerler videosu çekmiştim. Bu sefer de ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Birkaç tane daha göstereceğim. Bir tane de gizem göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi Brookhaven'ın benzincisindeyiz. Burayı görürsünüz değil mi? Burası açılıyor. Işığı açıp kapatılabiliyor. Yani gerçi çok bir şey yapamıyorsunuz. Ama şuraya bir şeyler yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir, buraların içinde bir yer daha göstereceğim. Bu bir oyun hatası mı yoksa oyunun kendi bildiği şekilde yaptığı bir yer mi bilmiyorum. Boyunuzu küçültüp buradan geçebiliyorsunuz. Ve burada bir yer var. Bir oyun hatası mı yoksa oyunun kendi yaptığı bir şey mi bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle oyun hatası arkadaşlar. Neyse. Buradan çıkalım. Bunu tekrardan büyütelim. Tamam. Şimdi buraya tekrardan yakın bir yerdeki bir gizemi göstereceğim. Şöyle gidelim. İlk baştaki kelime nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Ama biri işte buradaydı diyor. Atıyorum. Mesela Gonca buradaydı gibi bir şey. Orada bir isim mi ne var? Anlayamadım. Ünlü biriymiş işte. Burada model işte. Model yeri işte burası, görüyorsunuz zaten. Ve o kişi ölmüş. Onu bilmiyorum neden. Yani. Ve de biliyorsunuz arkadaşlar, hastanenin yanında bir mezarlık var. Ve mezarlıkta girilemeyen mezarlardan biri sanırım onun mezarı. Yani sonuçta giremiyorsunuz. Hatta girelim. Giremediğimiz şu mezarlardan bakalım. Mesela buraya giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. Ama buraya girebiliyoruz. Buraya da giremiyoruz. Buraya girebiliyoruz. Buraya da giremiyoruz. Yani girebildiğimiz sadece iki mezar var arkadaşlar. Biri burası. Biri de burası.
Neyse. Şimdi ise bir tane evdeki gizli alanı göstereyim. Burayı açıyoruz. Burayı seçiyoruz. Tamam. Bu eve giriyoruz arkadaşlar. Doğru düzgün görmeniz için de normal bir ışık açalım. İlk olarak bu gizli yer. Çoğu evde olan bir gizli yer. Doğrusu gizli bize sayılmaz. Çünkü çoğu kişi fark ediyor hemen. Şu merdivenlerin arkasına girebiliyorsunuz. Bu çoğu evdeki bir özellik. Sonra bu merdivenden çıktığınız anda ilk gördüğünüz odaya giriyorsunuz. Ve buradan odada yatağın yanında bir yer var. Oraya girebiliyorsunuz. Bir kırmızı, bir tane de siyah oturak var burada. Bir de çoğu gizli alanda olan bir tane poster var. Niyeyse. Neyse. Bu evdeki gizlilikler bu kadar. Bir de arkadaşlar niyeyse bu evde bir tane tabut, bir tane de mezarlık var. Hatta iki tane mezar var. Çünkü iki tane mezar taşı var. Şöyle bir bahçesine girip o mezar taşlarına falan bir bakalım. Yok, üç tane mezar taşı var. Biri düşmüş, ikisi dik duruyor. Neyse. Bu evdeki gizli alan bu kadar. Benim bildiğime göre. Şimdi başka evde de bir tane gizli alan var. O da şurada bir tane evdeydi. Neyse. Ay. Şimdi ben bir çıkıp gireceğim Brookhaven'dan. Öyle daha çabuk evin süresi dolar çünkü. Ee, ne diyorlar bunlar? Neyse şu anda konumuz bu değil. Şimdi buraya bir tane ev satın alıyoruz direkt. Sanırım şu evdir. Umarım bu evdir. Yo, bu değilmiş. Bir daha çıkıp girelim.
Tamam. Şöyle tekrardan burayı satın alalım. Nerede o ev? Bu muydu? Yok, bu değildi ya. Hangi evdi? Arkadaşlar vallahi ben karıştırdım burada. Hmm. Bakıyoruz. Hmm. Hangisiydi? Normalde en altta duruyordum. Bu muydu? Sanırım bu da değildi. Bu da değildi, bu da değildi. Vallahi arkadaşlar nasıl? Nerede o ev? Şöyle başlayalım. Şurayı alalım direkt. Neredesin evcik? Hmm. Ya o eve ne oldu arkadaşlar? Yani sanırım ev kaldırılmış da olabilir. Hiç bilmiyorum. Neyse. Şimdi bir yere daha bakacağım. Bekle. Şurası, şu daha hızlı. Tamam, bununla daha hızlı gideriz. Tamam, bura, bu arka tarafları gidiyoruz arkadaşlar. Ve de ben bu videoda az özel yer gösterdim. Ve sadece bir tane gizem gösterdim. Eğer daha fazlasını görmek isterseniz ve bunun birinci videosunu izlemediyseniz kanalıma girip gizli alanların birinci videosuna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Hı, şurada. Gidelim buraya.
Tamam. Burada duruyoruz. Aa, evet açık. Şimdi burada bir kod var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi kodda yedi sıfır üç yüz doksan beş var. yedi sıfır üç yüz doksan beş. Bunu aklımızda tutmamız gerek. Buraya giriyoruz. Buraya giriyoruz sinema alanına. Buradan giriyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Tıklayamadım. Bekleyin. Aa, zaten bu açıkmış. Şimdi burada arkadaşlar Brookhaven'ın nasıl olduğu gözüküyor. İlk olarak bir tane adam var. O adam bir yer kazıyor. Ve sihirli bir şey buluyor kazdığı yerde. Biraz yavaş ilerliyor. Sonra orayı, o sihirli şeyin üstünü tekrardan toprakla kapatıyor arkadaşlar. Ve kendisi, adam da kendi kendine sihirli oluyor bir anda. Ve Brookhaven'ı kuruyor. Sonra da Brookhaven'ın olduğu yerden gidiyor. Ve giderken başka bir kadın merhaba Bay Brookhaven diyor. Yani sanırım adamın adı Brookhaven. Ve adam şehirden gidiyor. Böyle arkadaşlar. Bu Brookhaven'ın kuruluşu. Ve de o evi bulabilirsek. Şimdi. Şimdi o ev nerede? Evcik neredesin evcik? Bu evcik değildi. Neredesin ev? Aradığım ev gitmiş resmen. Bunu seçmiş miydik biz? Bu muydu? Sanırım buydu. Yok, bu da değildi. Çıkıp tekrardan girelim.
Tamam. Şöyle rastgele bir ev seçelim. Alalım. O evi bulabilirsem. Bu muydu? Hadi ya, bu olsun. Bu da değil. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Alalım. Şöyle. Nerede o ev? Neredesin ev? Ev gitmiş. Resmen gitmiş. Ev nerede arkadaşlar, o ev? Yok. Vallahi tüm evlere bakasım var şu anda da zaman yok. Hangi ev? Ee, bari arkadaşlar, madem o evi bulamıyoruz, diğer hatırladığım bir tane özel alanı göstereyim. Gizli alanı. Şimdi görüyorsunuz burada bir su var ve burada yüzebiliyorsunuz. Şimdi bu suyun içine şöyle bir girelim. Ekranı büyütüyoruz. Şu şuralarda böyle bir yamaç böyle şey şu şekilde yürüyoruz arkadaşlar. Şöyle dipten. Buradan bir tane gizli alan sokuyor size o sırada. Bekleyin. Şeyi de bulmaya çalışayım.
Evet işte arkadaşlar, burada da bir tane bu evin havuzunun içinde bir tane gizli alan var. Bir de üstüne o gizli alanın içinde bir tane daha gizli alan var. Buradan tekrardan böyle duvarda şöyle yürüyün. Tekrardan bir gizli alana giriyorsunuz. Sonra bakın kasa burada. Artık nedense en yeni evlerde kasalar hep gizli yerlerde oluyor. Şöyle paramızı da alalım. Tamam hadi gidelim. Neyse biz buradan çıkalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Şimdi az önce izlettiğim bir tane şey vardı. Brookhaven'ın yapılışı. Şimdi önceki videoma girdiğinizde bir tane ev vardı. Ve o evde çatısında bir tane gizli alan vardı. Önceki videomu izleyin ve o evi gösterdiğim kısımdaki orada bir tane eşya vardı. O eşya sizce filmde gösterilen sihirli eşyaya benzemiyor muydu? Ve eğer önceki videomu izleyip o kısma dikkat ederseniz bunu yorumlara yazın. Bay bay.